Arkada, arkadaşlar şimdi evim bitmek üzere. Çatısı kaldı. Arkadaşlar yani ev güzel oldu. Sonra evimin yanında bir şeyler kuracağım. Tuğla ile yaptım evimi. Tuğla biraz güçlü. Ama bir önceki videoda yarış yapacağız. Rekiye ile yarış yapacağız. Efe ile yarış yapacağız. Hop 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 hop. Hop. Sadece sana kapıyorum. Hop arkadaşlar evimizi götürüyoruz. Sizlerle de sohbet etmek güzel. Yani arkadaşlar sohbet, kahve, çay da getirelim mi öyle? Sohbet getirir, çay getirir. Arkadaşlar bu arada evimiz tamamlanmak üzere. Son dokunuşlarını yapacağım. Evimizi böyle yapmayacağım arkadaşlar. Bir sera da var. Balkon da yapacağım. Burası balkonu olacak. Evin çatısı balkonu olacak. Garip bir şekilde biliyorsunuz. Ama yine de balkon. Hop hop.
Hop. Hop. Arkadaşlar inşaat beni yordu. Bir uyuyayım bari. Sabah ola.